Merhaba sevgili yükselen boğalar, Haziran ayına hoş geldik. Kanalıma da hoş geldiniz. Sevgili yükselen boğalar, Haziran ayı gerçekten e, şimdiden Jüpiter'in o güzel enerjisiyle karşılaştınız. Birçok kişinin hayatına neşe geldi, o karamsarlık gitti. Biraz daha esnek olmak, iyimser olmak, bazen de abartılı taraflarıyla da e, yüzleşebilirsiniz. Haziran ayı yükselen e, boğalar, gerçekten parayı mı istiyorsunuz, aşkı mı istiyorsunuz, kariyeri mi istiyorsunuz, ne istiyorsanız o kadar çok destekleneceğiniz bir gökyüzüyle karşı karşıya bir enerjidesiniz ki yatın, kalkın, dua edin, ritüel yapın. İsteyin yani, evrenden isteyin, yaradandan isteyin demekten başka hiçbir yorum yapmak dahi istemiyorum ama detaylara tabii ki birazcık inmemiz lazım. Evet, Güneş'in ve Merkür'ün enerjisi para evinizde çalışacak. Bu da oraya odak noktası haline getirecek. Oradaki ihtiyaç listeleri hazırlanacak. Hayatınızda bazı planlar, projeler, yani şimdi tatile çıkacaksınız veya bayramı karşılayacaksınız veyahut da bir misafir karşılayacaksınız. Bunun ekonomik kısmını e, ayarlamayla uğraşabilirsiniz. Tabii ki zaman akışı paradan kardeşler evinize doğru ayın yirmi birinden sonra geçiş yapacak. Yakın çevrenizden destekler göreceksiniz. Yine maddi ve manevi destekler. Dediğim gibi videonun başında çok destekleyici enerjilerle birliktesin sevgili yükselen boğa. Zaten Jüpiter iki bin yirmi dört Mayıs'a kadar seninle birlikte on iki senedeki bir şansı şu an yaşıyor ve o enerjiyi on beş Mayıs'tan beri alıyorsun. Yani bundan şahanesi olamaz. Evet, kardeşlerin, yakın çevrenin destekleri, seyahatler, kısa seyahatler, şehirler arası seyahatler gibi konularda yine Haziran ayında bomba gibi etkisini yaratacak. Ya gideceksin bir seyahate ya da seyahat için senin evini tercih edecekler. Konaklama, dinlenme ve bir arada eğlenme şeklinde. Yine akışa doğru baktığım zaman Mars ve Venüs Aslan Burcu'nda. Evet sevgili e, bu enerjiyi boğalar dördüncü evinizden alacaksınız. Keyfe e, çok daha yoğun, evinize daha yoğun enerjiler harcayacağınız, ev ve kariyeri aynı anda yürütmeye çalışan boğalar da olacaktır. Dolayısıyla burada biraz Marsiyen enerjinin biraz dik kafalı gittiği, inatçı gittiği, eril enerjinin de yoğun olduğunu düşünerek hane içindeki kişilerle özellikle gurur konularını, inat konularını, gölge taraflarını şimdiden uyararak söylüyorum. Lütfen kırılmayalım, kırmayalım. Bu enerjiyi biraz aşk ve sevgiden yana, varsa çocuklarınız onlarla birlikte değerlendirmeyi, onlarla birlikte keyifli, eğlenceli bir şeyler yapmaya odaklanarak geçirmenizi tavsiye edeceğim.
Evet, Jüpiter bahsettim ya az evvel, on iki senede bir gelen etki. Bir de yedi sekiz senede gelen bir etki var. Kuzey Ay düğümüyle bu şans gezegeni barışıyor. Yani kavuşuyor. O kadar tatlı ki dua, dilek, istek, ritüel, şans, kişisel girişimler, ilişkiler alanında, yani aklınıza gelmeyecek birdenbire sürpriz bir şeyin hayatınıza mucizesini yaşıyor olabilirsiniz. Yaşayacak da olabilirsiniz. Bunun sinyali evet var, gökyüzünde var. Bunu şimdiden söyleyeyim. Çok dikkatli olun. Karmalarınızı güzel çalıştırın. İyi ekin, iyiye doğru gidin. Hani merhamete doğru, vicdana doğru, hani böyle çok güzelliklere, iyiliklere doğru, yardıma doğru kullanın bu enerjileri ve karşılığını görün sevgili boğalar. Gerçekten maddi ve manevi olarak güzelliklerin kapınızı tıklatmasına çok az kaldı. Evet, bir dolunay yaşayacağız. E, Haziran ilk haftası dört Haziran'da. Bu dolunay sizin finansal ek gelirler, eşinizin paraları, ek gelirleriyle ilgili bir alanda. Şimdi bir borç ortaya çıkabilir ve bunu nasıl ödeyebiliriz, bunu nasıl düzenleyebiliriz düşünüyor olacaksınız ve toparlıyor olacaksınız ve bunu bitirme enerjisine de geçebilirsiniz. Dediğim gibi belli mi olur, ummadığınız yerden güzel bir miras parası da <laughs> gelebilir ve böylelikle var olan eşin bütün borçlarını bir anda da silebilirsiniz, değil mi? Ne kadar güzel olur. Ya da bunu artık değerlendirme, yatırıma dökme zamanı da olabilir. Dolayısıyla finans, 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 para, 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 şans, şans, şans. Boğalar, sadece size artık bunu söyleyebileceğim bu videoda. Çünkü on iki senedeki gelen büyük yoğun büyüme enerjisi Jüpiter sizinle birlikte. Bol bol duanızı edin, e, hareketlerinize dikkat edin. Ektiğiniz en güzel şeyler sizinle olsun. Haziran ayı kaymak gibi, bal gibi tadında güzel geçsin. Öpüyorum sevgili boğalar. Öyle bir enerjiye akıttık ki şu konuşmalar beni. Sadece sevgi ve öpücük yollamak istedim Haziran ayı kapanışı için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ayda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.